Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games oynuyorum arkadaşlar. Survival Games'in bilmediğim bir bölümüyle karşınızdayım. Ses sonundayım arkadaşlar. Böylelikle biçimde tabii ki de videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı da lütfen lütfen unutmayın arkadaşlar. Bizim beğenileri bekliyorum. Direkt ortaya doğru da güzel giriş yapacağım. İnşallah bu oyunu kazanabilirim yani dediğim gibi. Hop inşallah. Evet abi tamam, istediğim itemları aldıktan sonra zaten gerisi sıkıntı değil ve bir de bana oradan güzel bir şekilde kılıçla yapıştırdı yani. Biz de direkt koşarak kendi rotamıza doğru gidelim. Bu arkadaş e, tahminimce şey gidecek, mağaraya gidecek, ışığa yürü. Şimdi gençler inşallah bu oyunu kazanabilirim yani tekrardan ve hepinize yani hepinizi diyeyim. Hepinize de seviyorum yani bu arada ve beni desteklemek için tabii ki de videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı da lütfen lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinizin beğenilerini bekliyorum. Şimdi şuradaki demiri bir atalım gençler öncelikle. Şuradan da güzel bir kılıç çıkarız. Çıkartırsak gerçekten çok sağlam olacağımızı düşünüyorum. İki tane demirimiz var. Çubuk olursa direkt Iron Sword craft edebiliriz. Abi ben niye mal gibi, Tarzan gibi bir yerlerden bir yerlere atlıyorum ki anlamadım. Şimdi şuradaki pantolonu alalım, giyelim. Tahminimce şurada çubuk çıkacak. Ve gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi de çıktı gençler. Şuradaki crafting table'dan demir kılıç yapalım ve arkasındaki chest'ten de güzel e, tier, tier olan itemlarımızı da bir alalım. Ve böyle itemlar çıktı. Yani e, daha güzel şeyler çıkmasını beklerdim ama gene de altın pantolon yani yarım olsa bile armorumuzu güçlendirdi. Şimdi ben buradan çıkmak istiyorum. Hemen şuradaki chestleri de tekrardan kontrol edelim gençler. Şunu işime yarar. Seni at abi, seni at. Az yemek dolduran şeyleri almayı sevmiyorum biliyorsunuzdur. Ve fazla da yemek barındırmayı da sevmiyorum. Şunları şöyle tut abi. Şuradan, şurası da tiyurtu biliyorsunuz ve buradan da bunu giyebilirim. Onun dışında seni alabilirim. Tamam, güzel. Kendimize de demir pantolon bulduğumuzda e, demir set olacağımız olacağım gençler ve böylelikle oyunu kazanmaya bir adım daha yaklaşacağım. Şimdi şuradaki tiyurtuyu da açtıktan sonra rotamdaki tüm tiyurtuları toplamış olacağım. Ve bu tiyurtudan da istediğim itemlar çıkmadı açıkçası. Bu niye gelmiş? Şunu da al abi, şunu da al ve şuradaki okları da yukarı atalım. Güzel. Şuradaki chestleri de açalım ve gayet de yani en azından biraz iyi bir durumumuz var. Bugünkü konuda gençler kanalımızın gidişatı hakkında yani. Yani bu konuyu dinlemenizi gerçekten öneririm ve gerçekten de bu sonuçlardan çok memnunum yani. Hepinize teşekkür ederim baştan. Abi ateş partikülü bir yedi onda açık kalmış. Onu da video dışında ben ayarlarım belki. Seni at abi, mantar güveçleri de istemem.
Tamam. Biraz onunla uzun süre bakıştıktan sonra artık gidebilirim. Şimdi biraz adam arayabiliriz gençler. Ya da e, ben ilk neden video gelmediğinden bahsedeyim ama asıl konumuz o değil. Gençler neden video gelmedi? Hastaydım. Bir saniye ben oturuşumu bir düzelteyim. Benim kafalım bug oldum. Az önce Badlion'daki gibi saçma bir lag oldum. Neyse belki şuradan çıkarız, olmadı geri eşek gibi oraya gideriz. Yani şu an açalım şunu. Seni de istiyorum. Ben hastalığından bahsedeyim gençler. O öyle bir değişik bir hastalıktı gençler. Yani değişik dediğim yani, e, yani herkese muhakkak olmuş bir hastalıktır. Ama gençler benimki e, değişikti yani. Hiç böyle yataktan falan kalkamıyorum gençler. Yani kolumu falan kıpırdatamay kıpırdatamayacak halde falandım yani. Yemeğe falan gidemiyorum. Çok değişik bir şeydi gençler. Ateşim vardı falan. Ateş de yani biliyorsunuz yat yani ateşli olduğunuz zaman bir yerde falan durduğunuz zaman hep o yerde kalmak istersiniz yani. E, mesela yattığınız zaman kalkmak istemezsiniz yani. Benimki de öyleydi yani, yatırıcıydı. Yani hiç kalkamıyordum falan. Gerçekten çok değişikti. Allah da kimseye hastalık falan vermesin. Devam. Hastalık falan vermesin. Allah inşallah herkesin hastalığını şifa olur yani. İnşallah herkesin hastalığı da düzelir gençler. Yani kanser falan olanların. Yani inşallah. Ve gençler kendinize de dikkat edin yani bu kış, mev kış mevsimi diyorum. Ama gençler havalar habire aniden değiştiği için yani gerçekten e, kötü oluyor yani. O yüzden de kendinize tabii ki de dikkat edin gençler yani. E, meyvenizi yiyin, sebzenizi yiyin yani. Ya annenizin falan verdiği yemeklerin hepsini yiyin gençler yani. Ben de fazla sevmiyorum ama yani yiyin gençler çünkü e, hepsinde yani biliyorsunuz ki bir güç var yani. O gücü de meyvelerden ve sebzelerden alıyoruz. Ve gençler yani gerçekten almamız da bizim için en sağlıklısı. Tüm e, insanlık adına konuşuyorum. Yani gençler yani sevmiyorsunuz bile en azından biraz da olsa yemeye çalışın yani. Bunu da söyleyeyim yani. E, yani gençler kendinize dikkat edin. Ben de hasta oldum işte, video atamadım yani. Ateşliydim. Kusuyordum falan, baş ağrısı. Yani karın ağrısı falan da işte gençler. Öyle bir hastalığım vardı. Neyse şimdi kanalımızın içeriği kanalımızın içeriği diyorum. <sighs> Neyse kanal <coughs> kusura bakmayın, kanalımızın şimdiki durumu hakkında konuşalım. Kanalımız gel ben niye sustum az önce? Kafamda deli sorular. Neyse. Gençler e, yani gerçekten hepinize çok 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 teşekkür ederim. Her istediğim like alabiliyorum. Ve bunu, bu da sizler sayesinde tabii ki de. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Hepinize buradan kalp yolluyorum. Hepiniz adamın dibisiniz. Yani gerçekten hepinizi çok seviyorum. Sizler olmasaydınız tabii ki de ben de YouTube'da video yükleyemeyecektim. İçerik üretemeyecektim. Yani bunların hepsi sadece sizin sizler sayesinde oldu. Siz benim videolarıma like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz, beni destekliyorsunuz. Yani Skype'ımı falan da isteyeni veriyorum yani. Tamam, ben bunu kestim, ben bunu kestim. Oha. Tamam, kestim. Gençler yani istediğin, yani isteyen olursa falan ekliyorum yani. Oradan da bana iletişim edebiliyorsunuz yani, konuşuruz ederiz sana. Yani ben size her türlü yani e, arkadaş olmak istiyorum yani, hepinize de gerçekten çok seviyorum. Siz de beni destek verdiğiniz sürece ben de olacağım tabii ki de. Yani siz hepiniz adamın dibisiniz yani. İleriki zamanlarda da kendime yeni kanal açacağım ve böyle aktiflerin gelmesini sağlayacağım. Böylece kanalımız daha aktif olacak. Ee, ve böyle daha da güzel bir şekilde olacak yani, ilerleyeceğiz kanalımız. Şunları da atabiliriz gençler. Tamam, bunlar gereksiz itemlar benim için. O adamı da güzel bir şekilde de kesmiştik az önce. Hemen bunu bir yiyelim. Güzel ekmeğimizi yiyelim. Gençler yani bunun için gerçekten çok teşekkür ederim. İzlenmelerimiz çok iyi. ellinin üzerinde her videomuza izlenme geliyor. Hatta telefondan da şöyle bir bakayım ilerlerken. Şöyle abi. Şuradan bir çık. YouTube'a bir girelim biz. Gençler yani adamın dibisiniz hepiniz. Gerçekten çok seviyorum sizleri. Sizler benim istediğimi yapıyorsunuz. Ben de sizin inşallah istediklerinizi yapabiliyorum, yapabiliyorumdur. Şimdi kendi kanalıma buradan bir giriş yapıyorum. Şu andaki en son videomuz altmış sekiz görüntülenme. Diğer video seksen iki, diğer video elli sekiz. Yani böylelikle gerçekten çok güzel ve izlenme sayımız falan var gençler. Yani gerçekten like'larımız da çok iyi. Yani siz beni desteklediğiniz sürece ben de her zaman e, YouTube'da içerik üretmeye falan devam edeceğim. Bu adam da boss spam'ı güzel yaptı abi. Ama ben sana yaklaşırım dostum. Michael köşeye kaykıl. Hoppala. Hop bu ne? Gapple. Hem de altın elma bak, benimki mavisinden. Hop. Ben bu adama Katniss ya da öldürürüm yani. Ben bu adamı öldüreceğim. Hop. Abi ben de yok diyemiyorum. Bir saniye. Konsantre oldum. Ya ben bir geri zekalıyım abi. Oklama özürlüsüyüm ben ya. Tamam, vurdum.
Hop abi. Tamam. Adamı da gerçekten çok güzel bir şekilde okladık ve adamı kaçırdık yani. Bizim de yapı etkimiz var. Yani gençler dediğim gibi siz var olduğunuz sürece, yani beni desteklediğiniz sürece ben de YouTube'u bırakmamaya kararlıyım yani. Ee, yani bu işi fobi olarak yapıyorum yani hiçbir türlü kazancım yok yani. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Kalplerimi yolluyorum ve adamı da delik deşik etmişiz bu arada. Şimdi bir bıçağı yapalım. Tamam güzel. Gençler yani gerçekten hepinizi çok seviyorum. Buradan da tekrardan kalplerimi yolluyorum ve ekrana kafa attım şu an. Bum bum. Neyse. Şu an e, ilerleyelim tekrardan. Vay. Dürzük. Keko. Ve üç kişi kaldık. Şimdi bu yakışıklı orada kalacak ve direnişçilik yapacak. Abi ben direnişçiyim diyecek ve orada kalacak yani. Çünkü o bir geri zeka. Michael. Michael yavrum çıkar mısın oradan? Evet şimdi bu geri zekalı yani benim o taktiği yiyeceğimi sanıyor. Ama hayır. Tabii ki de yemeyeceğim. Ne e, kardeşim sen cidden oradan çıkarsan benim için en iyisi olacak. Neyse ben gidiyorum, hadi bay bay. Bay bay. Hala orada mı lan o? Az önce onu tırmanırken gördüm. Neyse başka adam arayalım o zaman şöyle bir ifşayla. Aşağı inmiş bizim dürüdük. Tamam ben bunu kesim. Diye inşallah keserim yani. Ah! Hayır. Hayır. Tamam. Abi abi yeter. Ama artık yeter ve sonunda da gençler adımı da kestik. Ben şu yapılı hop yükletirim. Yes be. Adamı da kestik gençler, inşallah da kazanabilirim yani. Orada da biraz suskun kaldım ve slash çabuk yazalım. Bu oyunda da iki kişi kestik. O iki kişiyi de biraz zorlandım ama yani gene de kestim. Sizler sayesinde de biraz da yavaş yavaş e, Minecraft'ı da tabii ki de öğreniyorum. Hepiniz adamın dibisiniz tekrardan. Hepinizi mua, çok seviyorum. Şimdi ilerleyelim. Şöyle hmm, neden? Ama öncelikle kendimize bir Diamond Sword craft edelim. Biraz ok yapmaya ne dersin adamım? Şöyle.
Şu anda da, e, şunları öylesine at yani. Fazla da size artık gerek duymuyorum. Sen gel abi. E, sen, sen gel. Yeter. Sadece bunlar yeter benim için gençler. Burada da bu var abi. Abi oltamız yok. Sen de gel buraya. Ben bunu deathmatch'te kesmem lazım. Tamam, ben bunu oho Katniss diyeceğim. Evet gençler, e, gerçekten çok güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum ve beni izlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, bir dahaki seferlerde görüşmek üzere. Hemen şunları boşaltayım. Hop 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 hop. Evet gençler, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Reisler.